Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle e, arkadaşımla video çekiyorum. Yani tüm Arda senin kanalın değil. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Savaş topunu seçtik. Ve Arda şu anlık e, yeni şey oldu. sekiz, sekiz bin oldu. E, yani tebrikler ona da. Haydi başlayalım. Burada iyi oynayamıyorum. Oy. Rum. Ma açar mısın? Açar mısın? Ne diyecek bakalım. Te teşekkür teşekkürler. Evet arkadaşlar, videoya başlayalım. Ee, arkadaşlar özür dilerim, orada kestim bir yerler oldu yani. Ee, kardeşim gelirse de yani sıkıntı yapmayın. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ne dediysem Arda'ya da yapın. elli abonesi var. Yani o yüzden. Arkadaşlar onun search'ü var. Vallahi çok iyi bir oyuncu o. Yani benden bile iyi, iyi oyuncu yani. Arkadaşlar bir versus bir atmıştık bir kere. Yani beni bile yenmişti ya. Harika, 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 harika. Harika bir oyuncu. Yani <laughs> söyleyemedim, dilim dönmüyor.
Hop, hayır. Çabuk çabuk Arda öldür onu. Kanka. Evet, bekliyorum. Arda gelince alacağım. Tamam. Arda al ya, al. Kanka neden almadın ya? Alsaydın kanka. Ne önemi var ki? Tamam. Ama arkadaşlar ikinci olduk, bence güzel. Ee, arkadaşlar şöyle şey yapalım. K N K K N Kan Kan N gireceğim. Bu. Kanalına gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yo, yo, buraya YouTube yazıyorsunuz şimdi. YouTube yazıyorsunuz. Değil mi? Sonra buradan R Arda'nın oyun dünyası. Aha şu. Onu tıklıyorsunuz. Sonra hemen bir dakika. Abone ol. Bildirimleri aç. Artık isteyelim. Arkadaşlar kanalımda abone olmayı unutmayın. Ee, dur onu da göstereyim hemen. Hemen onu da göstereyim. Bakın bu kanal. Kanalım bu farkı. üç videom var da yani bu videoyu atınca hayır bakalım. Arkadaşlar Emre de güzel oynayabilir çünkü arkadaşlar daha yeni kupaya oldu karakteri. Yani onu da güzel oynayabilir. Arkadaşlar bir gün video çekeceğim yani e, arkadaşlar bu arada cuma çocukların en sevdiği gün. Arkadaşlar oruçluğunuzu tutun bu arada, ben tuttum yani bugün. Ee, bir gün tutamamıştım çünkü diğer videodan e, neden ne olduğunu açıklamıştım biliyorsunuz siz. Hop şurada. Şurada kesinlikle.
Arkadaşlar arka, arkadakiler çok konuşuyor. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Yani ben çare bulamadım. Arda öldür. Aferin kanka. Arkadaşlar o yüzden bu kral, bu kral YouTube oldu be. İkinci olduk arkadaşlar. Bu işte bu Toma yedi yüz altmış beş tam bir kral arkadaşlar. Tam bir kral yani. Anla, anlatabiliyor muyum? Yani hmm, haydi bakalım seçsin arkadaşlar. Oradan. Sen diye al dedi bana. Tamam alalım hemen. Oo bak arkadaşlar efsane gider. Krom alacak yok lan. Tamam güzel. Hayır kankam. Tamam oyuncu aranıyor yüzde yüz. Arkadaşlar bu kupalarda oynamak yani birazcık zor. Oha telefon. Arkadaşlar telefon bildiğiniz çok sıcak. Ya arkadaşlar şey şey yapmaya çalışıyorum olmuyor. Yani çok özür dilerim. Ee, yüz şeyim olmuyor yani. Bugün başka bir başka bir web sitesinden video çek, çekiyorum yani. O yüzden hop öldü Arda bu arada arkadaşlar. Kaç kaç Arda öldü. Ar, Arda gelince de alacağım çünkü Arda oyunların ustası. Oyunların ustası Y B C, Laz'ı, Laskopat'ı falan yener. O, o aklınızda, aklınızda olsun arkadaşlar. Zaten o benim kanalımı takip ediyor. Ee, maillerden şey yaptı. Kanka şöyle görünmez ol. Oho. Hop hop hop. Gel lan. Şurada değil mi? Dur fake atsam olmayacak da. Kanka do. Çok kanka. Tamam. Görünmez ol kanka. Aferin kanka be. Birinci olduk. Birinci olduk arkadaşlar. Evet. Ne yazacak? Bir şey yazmamış. Ee, sen de al şeyi, bir de savaş başladı şeyim. Çok şuradaki kutuları kıralım.
Çok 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 çok. Arkadaşlar bugünkü video ya yarın ya öbür gün gelecektir. Çünkü arkadaşlar on on üstü videolar e, biliyorsunuz ki iki saat, üç saat, altı saat falan oluyor yüklenmesi. Yani o yüzden yirmi dakika falan da olabilir yani. Yuh yani yirmi dakika olduysa daha yeni video başladık. Yani yirmi dakika olduysa ab abone olun arkadaşlar, öldüm. Ar kanka alırsın. Arkadaşlar arkamdakiler çok konuşuyor. Arkadaşlar Arda ne yaptın? Tamam Allah'tan üçüncü oldum ve birinci kupa bir kupa aldım, yapacak bir şey yok yani. Hmm. Olur böyle şeyler. Bir şey yazıyor. Dur lan. Pardon. Olsun. Arkadaşlar şimdi video bitti ve görüşürüz men.